Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Altan Öymen'in vefatını ve hayatını anlatacağız. Para İşletmesi kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye siyasetinin ve basının en önemli, en kendine has isimlerinden birini kaybettik. Altan Öymen'in vefatı sadece bir genel başkanın aramızdan ayrılması değil, aynı zamanda bir dönemin, bir anlayışın, bir nezaket kültüründe kapanması gibi hissettiriyor. Onun hayatına bakarken aslında Türkiye'nin son 70-80 yıllık hikayesine bakmış gibi oluyorsunuz. Gazeteci olarak başlayan serüveni, siyaset sahnesine uzanan yılları, yazarlığı, anı kitapları, her bir dönemde bambaşka bir Altan Öymen var. Ama hepsinin ortak noktası dürüstlük, nezaket, sakinlik ve güç. 1932 yılında İstanbul'da doğan Altan Öymen'in çocukluk yılları savaş sonrası Türkiye'nin değişim sancıları içinde geçti. O dönemde gazetecilik yapmayı kafayı koymak bile büyük cesaret istiyordu. Genç yaşta Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine girerken bir yandan da yazarlık yapmaya başlaması onun gözlem yeteneğini ve hayata bakışını şekillendirdi. Daha 20'li yaşlarının başında haber peşinde koşarken kurduğu cümlelerde bile zekası ve inceliği hissediliyordu. Gazeteciliği bir iş gibi değil, bir duruş gibi yaşadı. O yıllarda Türkiye'de basın özgürlüğü sürekli tartışma konusuydu. Darbeler, sansürler, kapatılan gazeteler, tutuklanan gazeteciler ve bir sürü karmaşık olaylar. Ama Altan Öymen o dalgalı denizden hep alnının akıyla çıkmayı başardı. Yazılarında ince bir mizah vardı. Kimi zaman sert bir eleştiri yapar ama öyle bir üslup kullanıyordu ki karşısındakini kırmıyordu. Tam tersine düşündürüyordu. Onu okuyanlar hem bir gazetecinin haberini alır hem de bir düşünürün dünyaya bakışını yakalıyordu. Zamanla gazetecilikten siyasete geçiş yaptı. Bu da Türkiye'de sık görülen bir şeydir. Ama herkesin bunu yaptığı gibi yapmadı. Onun siyasete girişi bir makam hırsıyla değil, ülkenin demokrasi arayışına katkı sunma isteğiyle oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldığında CHP'nin içinden geçtiği dönem kolay bir dönem değildi. Partinin kendi içindeki çalkantıları, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik krizler ve ideolojik tartışmaların ortasında durdu. Milletvekilliği yaptığı dönemlerde meclis kürsüsünden konuşurken bile o sakin ve ölçülü tonuyla insanların dikkatini çekerdi. Siyaset onun için bağırıp çağırmak, karşı tarafı düşman ilan etmek ve insanları kutuplaştırmak değildi. Tam tersine farklı görüşlerin bir arada var olabileceği, birbirinden öğrenebileceği bir zemindi. 1999 yılında Deniz Baykal'ın istifasının ardından CHP'nin başına geçtiğinde aslında partiyi toparlamak için çok çaba harcadı. O yıllar Türkiye'de koalisyonların, ekonomik krizlerin ve siyasi belirsizliklerin kol gezdiği bir dönemdi. Altan Öymen o ortamda bile sakinliğini bozmadı, partiyi yeniden halkla buluşturmaya çalıştı. Kısa süren başkanlık döneminde bile onun izini hissedersiniz. Ancak ne yazık ki Türkiye siyaseti derin vizyonu ve sakin liderliği olan isimlere çoğu zaman süre tanımaz.
Partinin içindeki hizipler, güç mücadeleleri ve kısır çekişmeler onun önünü kesti. Bu Türk siyasetinin en acı taraflarından biriydi. Ülkenin gerçekten ihtiyacı olan dürüst, temiz, ilkeli insanları parti içi hesaplaşmaların arasında harcanıp gidiyordu. Onun görevden ayrılışını izlerken pek çok kişi keşke biraz daha kalsaydı, keşke başımıza geçseydi, keşke uzun vadeli olsaydı diye bir iç geçirdi ama siyasetin şartları farklı işliyordu. Siyasetten ayrıldıktan sonra gazeteciliğe ve yazarlığa geri döndü. Aslında o hiçbir zaman kalemi bırakmamıştı. Yazdığı kitaplar, köşe yazıları, röportajlar sürekli üretken bir şekilde hayatına devam ediyordu. Her biri adeta birer tarih dersi gibiydi. Kendi hayatını anlatırken aslında Türkiye'nin hikayesini yazıyordu. Mesela çocukluk anılarından söz ederken bile dönemin siyasi atmosferini, toplumun ruh halini öyle bir anlatırdı ki okurken kendinizi o yıllara ışınlanmış gibi hissedersiniz. Yazılarında hep bir bilgelik vardı. Düşünmeden konuşan, sorgulamadan yazan siyasetçiler ve gazeteciler arasında onun yazılarını okumak insanın zihnini açardı. Kimi zaman anı kitabını okurken kahkaha atarsınız, kimi zaman gözleriniz dolar, kimi zaman da biz bugünlere nasıl geldik diye düşünürsünüz. Hem düşündüren, hem anlatan, hem de eğlendiren bir yazardı. Altan Öymen'in en sevilen yönlerinden biri tevazusuydu. Kendi başarılarını büyütüp anlatmaz, başkalarını küçümsemezdi. Siyasetteki tartışmalara bakınca insan bazen umutsuzluğa kapılır ya, işte Öymen gibi insanlara bakınca yeniden umutlanırsınız. Onun gibi isimler bize siyasetin sadece kavgadan ibaret olmadığını, fikirlerin de değerli olduğunu hatırlatır. Belki de bugünkü siyasetçiler için de en büyük derslerden biri onun hayatına şöyle bir bakmak, yazılarını okumak ve bir lider sadece kürsüde bağıran kişi değil, bazen en büyük liderlik sakin durup doğruyu söyleyebilmektir sözünü anlamaktır. Onun vefatı sadece bir insanın vefatı değil, bir dönemin vedası gibi. Çünkü Altan Öymen gazetecilikte de siyasette de eski toprak dediğimiz o nadir insanlardandı. Çıkar için eğilip bükülmeyen, popülizme kapılmayan, gündemi sadece kışkırtmak için değil, anlamak için de takip eden biriydi. Onun gibi insanlar gidince insan ister istemez düşünüyor. Bu kadar dürüst, bu kadar donanımlı bir insan bu ülkeden neden hak ettiği değeri görmedi? Belki de Türkiye'nin en büyük sınavı budur. Kıymetini bilmekte geç anladığımız insanlar ve bu insanların arkasından sonradan ders alıp üzülmek. Ama ne olursa olsun Altan Öymen ardından sadece siyasetçiler için değil, gazeteciler, yazarlar, gençler için de bir miras bırakıyor. O miras dürüstlüğün ve sakin gücün her zaman kazanmasa bile insanı saygın kıldığı mirastır.
Onu kaybetmiş olmak büyük bir kayıp ama yazdıkları, anlattıkları, hatıraları sayesinde bize yol göstermeye devam edecek. Bugün onu anarken hüzünlenmemek elde değil ama aynı zamanda onun bıraktığı izleri görmek biraz da umut veriyor. Çünkü bu ülkede Altan Öymen gibi insanlar da var oldu. Demek ki yine olabilir ve belki bir gün onun savunduğu nezaket, onun örnek olduğu dürüstlük siyasetimizin ve medyamızın yeniden merkezine oturur. Mekanı cennet olsun, onu hiç tanımamış insanlar bile yazılarını okuyunca, konuşmalarını dinleyince keşke daha çok insan onun gibi olsaydı diye iç geçiriyor. Böyle insanları kaybettiğimizde bir boşluk doğar. Ama onların hayatı da hep bize bir pusula gibi önde ilerliyordu. Altan Öymen de işte o pusulalardan biridir. Türkiye'nin hafızasında, yazılarında ve gönlümüzde hep yaşayacak. CHP'li başkanın hayatını bugün sizlerle anlattık. Herkese iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.